Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life altı çekiyorum. beş pek izlenmemiş arkadaşlar. elli elli görüntüleme ne acaba? Ne olur arkadaşlar birinci bölüm gibi o görüntülemeyi yüz ya da doksan yapalım arkadaşlar. Ya da bin yapalım. Sizi çok seviyorum. Ve bu arada arkadaşlar bir tanesi sadece bir kişi yorum yazmış. Diğerleri de yazmış ama geç yazmış. Yani ben sadece onu söylemek istiyorum. Tiçilek. Tiçilek İtalyanca arkadaşlar. Sen çileksin yazmış. Ee, İtalyansın sanırım e, arkadaşım. Bize yazar mısın şu an yorumlardan dördüncü ya da beşinci, dör, beşinci ya da altıncı bölümün e, altına. Arkadaşım yarın yollayacağız YouTube'a. Seni çok seviyorum. Hmm, ee, yani o yüzden başlayabiliriz. İtalyanlara selam. Bye. Ay arkadaşlar İtalyanlara selam buradan. Azerbaycan kardeş Azerbaycanlı kardeşlerimize de selam. O zaman başlayabiliriz. Evet, en son neredeydik biz arkadaşlar? Hastanedeydik biliyoruz zaten. Hastanede olacağız her zaman. Sadece sekiz bölümlük. Evet arkadaşlar şuradan biz bir karakterimizi çıkarmamıza gerek yok. Evet şuraya gidelim. Arkadaşlar videomuz, videolarımızı beğeniyorsanız beşinci bölüme ne olur görüntüleme. elli görüntülemem var arkadaşlar. Burada abone sayısını bin yapmak istiyorum. O zaman başlayabiliriz. Arkadaşlar dur bekleyin, sabah yapalım. Kızım kızım uyan, sabah oldu. Evet kardeşim uyan. Ah, uyandım. <laughs> Gidiyor muyum bugün? Hayır Denizciğim, maalesef kızım. Öf ya. Üzülme canım. Neyse. Ama niye gidemiyorum? Öf ya. Neyse. Gözlerimi sileyim. Hı, tamam. Hadi Denizciğim emziğini koy bakalım. Sıra senle yemek yiyelim. Bekle, kıyafetini giyinelim. Arkadaşlar burada ben bir tane kıyafet kaçırmıştım oraya. Hala da kaçırılmış. Arkadaşlar ben burada ben bugün kıyafet alacağım evden. Evet. <clears throat> Şimdi kızım kızlarla yemek almaya gidebiliriz. Şöyle şunu şuraya koyalım. Tamam. Gidiyoruz hayatım. Tamam canım. Evet, hemen Deniz'e bir armut. Buyur Denizciğim. Hadi gel bakalım.
Evet, gelebilirsin Denizciğim. Gel bakalım. Otur. Otur kucağıma. Defne sen şurada oturabilirsin. Evet. Ay pardon arkadaşlar. Evet, al bakalım. Nam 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 nam. Çok güzelmiş anneciğim. Bunu da içeyim dört kez canım kızım. Tamam anneciğim, seni seviyorum. Hadi beş kez olsun güzel kızım. Tamam anneciğim. Beş, altı olsun. Yedi olsun. Tamam anne, bu kadar yeter. Tamam kızım, yedi içtin. Sekiz içtin pardon. Ne yapalım şimdi kızlar? Benim tuvaletim geldi anne. Benim de yenge. Tam ilk Deniz girsin sonra sen gir, tamam mı? Tamam. Tamam. Gel burada beklerim. Bitince söyle. Eşe tuvalet yapıyor. Bakmayın bakmayın. Bakmayın. Zaten kapıyı kapatacağım. Kapattım mı? Tamam. <laughs> Tamam. İyi. Defne resimler nasıl? Çok güzel. Arkadaşlar arada da bir şununla ilgilenelim. Evet arkadaşlar. Buna da içiriyorum biraz. Yediriyorum arkadaşlar. Kendim şu an. Her şeyi yedireyim arkadaşlar buradaki. Durun bekleyin. Ne kadar güzellerdi ya. Neyse. Evet. Bir tane. Geliyorum kızım. Gel bakalım. Defne dur kalkalım. Sen bir git elimden. Gel Deniz popom. Ay Allah. Aşağı bakmayın arkadaşlar, kaka yaptı kız. Altını silelim. Ee, çöpe. Ee, çöpe. Bakmayın çöpe. Tamam. Ellerini yıka kızım. Bekle şuradan sabun al. Evet, burada böyle sıkalım eline. Ee, tam sıktık. Şöyle. Sıra. Sıra pıtı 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 pıtı. Yıkadık. Tamam gel bakalım sen benim kucağıma. Defne senin vardı değil mi bir de? Evet. Tamam hadi bakalım yapalım. Hadi biz oturalım şuraya.
Ay. Tuvaletim bitti yenge. Tamam de geliyorum Defneciğim. Deniz sen benim kolumdan in, babanın eline geç. Ben şimdi hemen şey yapıyorum. Defneciğim gel bakalım. Bir, iki, üç tamam. Popo bir. Arkadaşlar bakmayın. Bakmayın arkadaşlar bakmayın. Benim yiyelim mi poposunu siliyoruz. Ellerini yıka şimdi Defneciğim. Evet şunu sıkalım. Pıtı pıtı pıtı. Dur arkadaşlar dökeceğim. Ha. Tam döktüm. Musluğu açayım. Bıdı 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 bıdı. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben e, sekiz gün sonra e, şey lise alacağım dedim ya, vazgeçtim arkadaşlar. E, e, giyinme merkezi alacağım. Bir tane giyinme e, yeri vardı ama orayı pek beğenmedim. Ya da A V M alacağım arkadaşlar. O zaman başlayalım. Evet. Sanırım uyuma saatimiz geldi de Denizciğim. Tamam anne uyuyalım o zaman. Bezimi giyeyim. Emziğimi takayım. Uyuyabiliriz anne. Tamam kızım dur bekle. Tamam. Ya da ben uyumak istemiyorum. Ama uyumak zorundasın. Sonra yatağında oturursun, tamam mı? Tamam anneciğim. Hadi biraz biz de biraz gezelim Defne. Sen de hayatım Deniz'in yanında dur. Hadi gel. Gel Defneciğim dondurma alalım ikimize de. İkimiz de aynı yiyelim. Ha Defne. Evet. Anne. Ayşe çok yanlışlıkla oldu. Çok özür dilerim. Bazen yedirebiliyorum. Evet. Dur. Dezenfektan sıkalım elimize. Buraya da sıkalım. Tamam. Gel şurada oturup dondurmamızı yiyelim. Ben de bir kahve içeceğim ayol. Bir tane daha içeyim ayol. Ayol bir tane daha içeyim kız.
Kız sen de istiyor mu? Defnoş. Yok yenge. Ay kız çok güzelmiş bu. Ben bunu sabaha kadar içerim ha. Cidden. Ayşe çok içirdim. Karakterim patlayacak resmen. Biraz daha içirelim. Hadi, hadi sen de iç Defne. Bak çok güzel, dayanamazsın ya kız. E yenge ben küçükken bunları sevmiyorum. Fusti genellikle ice tea ya da ayran seviyorum yenge, ya da süt seviyorum. Pardon. Ayşe <laughs> büyük ses çıkardım. Bu üç yaşında bir karakter. Normalde kuzenim benim altı yaşında. altı buçuk. İkimiz de altı buçuk yaşındayız. <sighs> Evet. Kız Defne içsene bak. Hayır yenge. Hayır yenge. Ben süt seviyorum. Ice tea seviyorum. Ayran seviyorum. İçeceksin kız. Bak çok güzel. Bak yengem çok güzel. İyi iyi. Bir kere içeyim o zaman. İç hadi aç. Hadi hadi. Hadi birlikte. Yudum. Ay yudum. Anne, no, no beğenmedim. Tabii sen beğenmezsin ya. Küçücüksün, ben sana niye içirdim? Şuradan dergi de alayım. Çekil elimden Deniz Defneciğim. Şuradan dergi alalım. Ayşe az önce değişik bir şiveye girdim. Ee, onun için dikkat ettiğim, dikkat ettiniz mi soruyorum. Neyse evet arkadaşlar. Ayakaz dur, bebek dergisine bakıyorum. Ben de bundan yiyeyim bari. Üzüm, ananas, elma. Al Defne sen de şuna bak. Hmm. İşte ben şurada biraz bebeklerle ilgileneyim. Onlar şu an kitap okuyor. Dur şuna yeşil yakış. Arkadaşlar her, her şeyi kaybediyorum. Biliyorsunuz değil mi? Vallahi biliyorum deseniz. Arkadaşlar ya yine bir şey kaybettim ya.
Neyse. Yudumlayayım kahvemi. Tamam Defne, yeter bu kadar. Hadi gel gidelim dışarıya. Gel Defne gidelim. Birlikte dans edelim. Gel Defne gidelim. Bunu atamıyoruz değil mi ya? Gel gidelim. Zaten bebekleri atana da arkadaşlar. Sütlerini atmıyoruz. Sadece sütler kalsın bence arkadaşlar. Çünkü diğer zaten bütün her şeyi çöpe atmam gerek. Ben sonra onlara başka bir şeyler alırım. Anne hamile elbisesi. Artık hamile misin yani? Bakalım. Artık hamilesin arkadaşlar. Artık bu da hamile. Arkadaşlar artık bunu da hamile yaptım. Normalde hamile değildi. Doğurmuştu gördüğünüz gibi. Ben bunu bir daha hamile yapayım. Kardeş gelsin değil mi? Bakın hamilelik kıyafeti. Bunda da görünüyor. Yat bak gördünüz. Burada da bir aylık küçük. Yani küçük yani. Bir aylık derken. Bu da hamile elbisesi bakın. Şu bornoz yani bu hamile elbisesine benzemiyor. Bu havlu. Bu hamile elbisesi sanırım. Yok değil başka. Aa, burada çok büyük bebeğimiz. Bakalım. Burada. Bakayım. Burada ortalama arkadaşlar. Burada. Burada da ortalama. Peki şu kıyafette. Burada bayağı büyük. Evet arkadaşlar burayı dağıttığım için toplamam gerek. Bunun kıyafeti ne giy? Arkadaşlar ya ben bunu hamile yapmak istiyorum. O yüzden bu giysin. Bunu giysin. Dolabına şunları asalım biz bir. Koyalım şunları. Nani noni noni. Nami nomi noni. Kapatalım. Çocuklar kardeşiniz geliyor. Şanslısınız. Oh yeah. Ben şöyle bunu şapkada takacağım. Ya da yok. Evet. <laughs> Çok güzel arkadaşlar bu oyun. Bayıldım. Evet. Şimdi bence uyanma saati geldi. Ben anne ben uyumadım. Zaten canım uyumak istemiyordu. Bir de akşam oldu. Hadi videoyu kapatalım. Olur kızım. Gelin bakalım siz benim kucağıma. Ay durun arkadaşlar. Pardon. Heh. Deniz gel. Akşam oldu, uyuyalım şimdi.
Yat Deniz. Defne kucağıma gel otur. Tamam. Bu, bu sefer... Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Burada en sonlarda kanalım kötüledi. Ne olur like atın, abone olun bir de. Ee, bize görüntüleme fazla fazla olsun. beşinci bölümde bakıyorum elli görüntüleme, elli. Ama birinci bölümde çok izlenmiş arkadaşlar. Onun için size çok e, yani teşekkür ediyorum ve alkışlıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.